Burada da su var ama bu kral suyu değil. Bu normal bir su değil mi? Suyun geldiği yer burası. Oo, merhaba kaplumbağa kardeş. O da su içmeye gelmiş. Ne var ne yok Selge'de? Selge şehri bu vadinin sonuna kadar devam ediyor. Karşıda yapılar belirgin bir şekilde. Her şey meydanda. Göz önünde. Biraz önce baktığımız su kral suyu değil, normal su. Biz kral suyundan içeceğiz. Kral suyuna doğru yürüyoruz. Stabilize yol. Orada yine bir yapılaşma var. Yapı.
Ben inmem, ben korkarım.
Bismillahirrahmanirrahim. Burası kral suyu.
Kral suyu.
Kral buradan içermiş suyu.
Bura kral suyu.
Oo.
Gavur gavur değil mi?
Ta tabana iniyoruz mu?
Abi inme, inme. Su var önünde ya. <laughs> Suyun içine basarsın o zaman. Dur abla insin, abla.
Dur, gel. Dur bir dakika sen bir dakika. Gel. Hacım bir dakika. Kral suyu valla mağaranın içinde bak damlıyor. Fakat inmek biraz cesaret işi.
Gel, gel, gel.
He?
Gel sen gel.
<laughs> Abla biz korktuk bu işten.
Korkma be.
Anam.
Hacı düşersin bak gel.
Allah'ım. Ama ne kadar berbat.
Ne kadar emek atmış görüyor değil mi?
Vallahi.
Kaç bir senelik yıllar geçip.
İşte şifanın nerede olduğunu bilemezsin abla.
Tabii.
Hayran kaldı insan. Ama tertemiz buz gibi burası şimdi.
Buz gibi tabii.
Abla şunu katsak olur mu acaba? Hanım.
Size içecek kadar katıyorsun.
He. Kral suyundan, kralın suyundan içmek öyle kolay bir şey değil yani. <laughs> Yani sen kralın suyunu alacaksın, içeceksin. Olacak iş mi bu? Bu kral suyu bayağı bir mağaranın <laughs> içinde.
Zahmetli iş bu iş.
Fakat Selge'ye gelip de kral suyu içmeden gitmek olmaz dedik. Kral suyunu bulduk. Suyumuzu içip ondan sonra gezimize devam edeceğiz.
Aynı senin gibi benim de ablam var.
Kral suyunu biz normalde ben 3 sefer, 3. gelişim. Normalde gene bulamazdım. Köyden bir abla bize yardım etti. Onun sayesinde bulduk.
Bir son bakalım şifa niyetine.
Çok içme terliysen.
Nasıl fark edeyim de gittim.
Hı. Ye gari.
Heh, iç bakalım.
Selge buralara kadar devam ediyor. Yapı zaten şey için alınmış. Bir koruma alanı içine alınmış yine. Vadinin aşağısı da belki gidiyor ama orası tehlikeli, gitmiyoruz değil mi o yana?
Gitmiyorum ya.
Burada bir sarnıç var. Zamanı. Bu da su kuyusuymuş. Soluk soluğa kaldık. Yine yapının devamı bu şekilde. Yoldan ileride daha ilerlere kadar gidiyor. Şehir. Şehir, antik şehir, vadi, hava, bol oksijen.
Terledik. Kral suyunu içtik. Hoşumuza gitti.
Bura ne?
Sarnıç, su sarnıç.
Keçi kardeş. Keçi. Keçi. <laughs> Üstümüzde bakabiliriz. Allah'ım suyu gübre inşallah.
Burası zamanında ne olduğunu bilmiyoruz. Fakat şu anda beshane gibi kullanılıyor herhalde.
Böyle kemerli bir yapı.
Yapı.
Burada.
Tepeye doğru tırmandık. Gezimiz devam ediyor. Meydana geldik. O zamanın seyir tepesi miydik burası? Yalnız sağlam kalan tek tiyatro var bu bölgede. Yine karşıda yapılar var. Gezdiğimiz tiyatro da karşımıza kaldı. Torosların eteğindeyiz. Karşıda yine bir yapı var. İçeri doğru gidiyor. Merhaba arkadaşlar. Bugün Selge'yi gezdik. Beğendiyseniz çok teşekkür ederiz. Beğenmediyseniz de gene canınız sağ olsun. Gene de izlemeye devam edin. Bir akşam üstü sizlere Güneydoğu Torosların eteğinden veda ediyoruz. İyi kalın, hoşça kalın, güzel kalın.